Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Kamu işçilerine bilgiyi ta 5 ay önce verdik, yine doğru bildik. Bizi takip edin, en doğru, en güncel bilgileri alın arkadaşlar. Çağla kardeşimiz yazdı. Merhaba sevgili işçi kardeşlerim. Dayanışma aidatı ile toplu iş sözleşmesinden yararlanma konusunda hem sözleşme öncesi hem de sözleşme sonrası için paylaşım yapmıştık. Sözleşme öncesi yürürlük başlangıç tarihi öncesinde dilekçe verenler yürürlük başlangıç tarihi itibariyle, yürürlük başlangıç tarihi sonrası dilekçe verenler talep tarihi itibariyle yararlanır diye vurgu yapmıştık. Nitekim bazı troller kendi veya başka grup ve sayfalarda talep tarihi olayını görmezden gelmiş veya önemi olmadığını yazmışlardı. O kişilere cevap niteliğinde Sağlık Bakanlığı yazısını buraya bırakıyoruz. En kaliteli ve en doğru bilgileri tek bir kurumu değil, tek kurumları ilgilendiren gelişmeler için bizi takip etmeniz yeterlidir arkadaşlar. Bakın burada Sağlık Bakanlığı'nın yeşil kısmını aldığımız kısımda bütün kurumların aynı şekilde olacak. D ve E bendinde dayanışma aidatı ödemek suretiyle 2023-2024 yıllık süreli işletme toplu iş sözleşmelerine yararlanmak için 31 Aralık 2022 tarihi ve öncesinde dilekçe veren işçilere işletme toplu iş sözleşmesinde yer alan mali ve sosyal haklara ilişkin hükümlerin 1 Ocak 2023 tarihinden itibaren geçerli olmak üzere ileriye dönük uygulanmasına. E. Dayanışma aidatı ödemek suretiyle 2023-2024 yıllık işletme toplu iş sözleşmesinden yararlanmak için 1 Ocak 2023 tarihiyle işletme toplu iş sözleşmesinin imzalandığı 5 Haziran 2023 tarihi arasında dilekçe veren işçilere işletme toplu iş sözleşmesinde yer alan mali ve sosyal haklara ilişkin hükümlerin dilekçe talep tarihinden geçerli olmak üzere ikiye ileriye dönük uygulanmasına diyor. Bütün kurumlarda aynı şekilde. Ama ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu toplu iş sözleşmesinden yararlanmak için yetkili sendika üye olma şartı biliyorsunuz dava açılmıştı Anayasa Mahkemesi'nde. Umarız kaldırılır. Memurlarda böyle bir şey yok. Memurlar arkadaşlar hiçbir sendika üye olmasa da yetkili sendikanın imzaladığı toplu iş sözleşmesine yararlanır. Yine aynı şekilde memurlar yetkili sendikaya değil de farklı bir sendikaya üye olduğunda da yine memurların imzaladığı toplu iş sözleşmesinden yararlanır arkadaşlar. İşçilerde nedense böyle bir ayrımcılık var. Bu bence bir an önce kaldırılmalıdır. İşçi istediği sendikaya üye olmalıdır. O kurumda X, Y, Z hangi kurumda yetkili sendika varsa onun imzaladığı toplu iş sözleşmesinden bütün işler ister üye olsun ister üye olmasın yararlanmalıdır. Aynı memurlarda olduğu gibi. Bunun hakkında bir dava açılmıştı bir 5-6 ay önce. Dava hala sürüyor arkadaşlar. Umarız memurların olduğu gibi işçilere de aynı şekilde olur. Bu dayanışma aidatı dilekçe verme olayı ya da yetkili sendikaya zorunlu olarak üye olma olayı bir an önce kaldırılır diyoruz. Videoyu burada bitiriyorum. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bizi Instagram'da da takip edin. Linkini videonun altına bıraktım. Kamu İş Haber Instagram sayfasını tıklayın, takip edin arkadaşlar.